Böyle bir günü tercih etmiş olmamızın anlam ve öneminde.
Gerçekten.
66 abonem için bu sırada bekliyorum. Beylerbeyi Sarayı'na girmeye çalışıyoruz biliyorsunuz. Umarım girebileceğiz. Normalde bu kadar sıra olmazdı ama biraz önce tur gelmiş. Öyle olduğu için şu an sırada bekliyoruz.
Ve gelmeye devam ediyor.
Evet. Allah'tan girdik, biraz hızlı ilerliyor gibi sanki. Bilemedim.
Evet evet. Ben acaba sana buradan kart alabiliyor muyum?
Büryan mı?
Büryan mı? Dur bakayım.
Şu an müze kartı çözmeye çalışıyoruz. Bazı şeyleri halletmemiz gerekiyor önce, biliyor musunuz?
Yeah, oluyor galiba. Bak.
Şu an müze kartlarımız açılmıyor ama bizim sorunumuz olmadığını düşünüyorum. Bence bir çözüm yolu bulurlar. Çünkü senlik de bir şey değil demek ki.
Aa. Ne yapacağız o zaman? Yok.
Biz Sakarya
Biz değil. Sakarya'dan gelmedik.
grubu.
Bir şey diyeceğim. Web sitesinden girsek.
Biliyorsunuz bugün de 20, söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Bugün 29 Ekim ama bu video ne zaman atılır bilmiyorum. O yüzden böyle bir 29 Ekim coşkusu var. 100. yılımızı kutluyoruz. Biz de 100. yılımızı Beylerbeyi Sarayı'nda kutlamak istedik. Yine harika bir seçim.
Harika bir seçim oldu açıkçası.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Beylerbeyi Sarayı'na geldik. Burada biraz gezeceğiz. Bana eşlik edecek olan arkadaşım Berke Akkaya. Sizi buraya getirmek istedim. Yine açılışta biliyorsunuz her zaman heyecan yaptığım gibi bugün de heyecan yaptım. Bu ne zaman geçecek bilmiyorum. Sence ne zaman geçer?
Çoktan geçmiş olması lazım.
Yok.
Bu arada girişte yaşadığımız Afra öğretmen sayılmadı.
Ben öğretmen sayılmadım.
Ben öğretmen sayıldım.
Milli Eğitim'e bağlı bir öğretmen olmam gerekiyormuş. Bu da bilginize. Onu da söyleyelim ne kadar bir ücret ödediğimize. Tam o zaman 50 lira.
Tam 50. Öğretmen ve öğrenci 25.
Öğretmen ve öğrenci de 25 lira.
Öğrencide de 20 yaş sınırı var sanırım.
Evet. Manzaranın güzelliği yine elim ve kontrol edemediğim vücudum.
Güzel yani.
Berke müze gezmeyi çok sever.
Ben çok severim.
Ben de o yüzden bugün bana eşlik etmesini istedim. Berke Akkaya, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ama
Şöyle bir tur atalım istersen.
<laughs> sadece bir şey söyleyeceğim. Seçe seçe gelip bu müzeyi <laughs> seçmiş olmamız da.
Benimle
İstanbul'da çok fazla müze var çünkü.
çok fazla var ve bunu sen tercih ettin. Şu an kendi tercihlerini yargılaman konusunda ben bir şey diyemiyorum.
Yok, burası aslında çok güzel ama hani diğer müzeleri gezmeden burayı gezmek gezilir.
Sen
Manzarası güzel. Bence.
teşekkür ederiz böyle bir açıklama için. O da ne dediğini tam bence bilmiyor. Niye geldiğini de.
Yok, anlarsınız görün.
Ama manzarası güzelmiş. Hemen gösterelim.
Çok iyi.
Aa, yaşayan yaşamış, yaşamış işte Berke.
Bahçeleri çok güzel. Geçen ben geldiğimde buraya daha önce gelmiştim. Bahçeler kapalıydı. Kocaman bir havuz var bahçesinde. Çok güzel. Köprüden geçerken gözüküyor bu arada bu saray.
Ben ilk kez geliyorum Beylerbeyi'ne. Beylerbeyi'ne hep geliyorum. Saray olarak. Bakalım daha hiçbir izlenimim yok ama köprüden geçerken çok güzel gözüküyor burası. Cidden. Bayağı büyük ya. Bu ne böyle?
Büyük bence de.
Burası ne mesela? Bir şey anlamlandıramıyorum şu an. Ve konuşamıyorum.
Burası güzel.
Kamera varken konuşamıyorum.
Oturup çay içiyorlardı denize karşı diye düşünüyorum.
Bence buranın başka bir olayı vardır. Böyle abdest almak için falan. Olabilir bak. Niye olmasın? Denize karşı.
Ya bu videoyu öğrencilerim izlerse diye düşünüyorum aynı zamanda. Çay içiyorlardı dedim padişahlar için ama.
Şöyle. Aç mısın? Arkadaşlar bu ne? Burayı gezmelisiniz.
Sarayı da çekeyim.
Yaşamışlar be. Sen yaşıyor musun peki?
Burada yaşamak <laughs> isterdim bu arada.
Öyle bir şey yok.
Karşısı da Ortaköy. Bak Galatasaray Üniversitesi şu tam karşımız. Bugün 29 Ekim olduğunu söyledim mi bilmiyorum ama nasıl kalabalıktır.
Söyledim. Dolmabahçe o kadar kalabalıktır ki aslında biz o tarafları gezmeyi düşündük.
Evet ilk başta.
Beşiktaş'taki saraylara ama hiç gerek yok. Bu hafta böyle olacak arkadaşlar. Yani bu hafta dediğim siz bu videoyu ne zaman izlerseniz. Nasılsınız bu arada, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Beni izlemiyorsunuz <laughs> farkındayım.
Birebir.
Ama olsun.
Her hafta bir müze gezilip böyle bir konsept olabilir aslında.
Ama biz öyle geziyoruz.
Yani bu bahçesi çok güzel bu arada.
Beğenirseniz gelin buyurun araştırıp gezelim. Dolandık. Dolandıktan sonra direkt sarayın ana giriş kapısına geliyoruz.
Evet.
Şuradan yürümece geldik. Buraya
Şu havuz da çok güzel.
gidelim.
Sarayın içi de güzel bu arada. Koca bir hamam yeri var.
Şu hamamlar bitmiyor zaten.
Kocaman bir
Osmanlı'da şu hamamlar beni benden aldı. Geçen de gittim ya.
ama şey aşırı sarayın içinde kocaman bir havuz var. Aşırı güzel.
Havuz. Batıya özenme durumu oluyor.
Yani bu şey aslında Tanzimat'tan sonra yapıldı büyük ihtimalle. Çok da emin değilim ama. O yüzden mesela daha gotik şeyler var.
Evet.
Mimarisi var. Diğer, mesela Topkapı Sarayı çok Osmanlı.
Değil mi? Çok böyle ince, evet.
Bu değil.
Değil. İşlemeleri gerçekten dediğin gibi.
Şey evet.
Çok ince bir işleme yok ya da çini vesaire pek rastlayacağımızı düşünmüyorum içerisinde.
Yok. İçeride de yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda dış ses olarak karşınızdayım. 19. yüzyılın prestij yapılarından biri olan Beylerbeyi Sarayı'nın yukarıya doğru uzanan, birbirine merdiven ve rampalarla bağlanmış bahçelerinin günümüze kalan toplam alanı 70 dönüm civarındadır. Sarayın bahçesinde bir süs havuzu ve bahçeyi erozyondan korumak için inşası esnasında dikilen günümüzde 10 metreyi bulan bambu ağaçları yer almakta.
Fransa'dan gelmiş bunlar.
1864. Dediğin tarihler doğru söylüyorsun.
Tabii Tanzimat işte sonu.
Benden önce gezmenin faydaları. Burayı gezmiş.
Şey topladım, kanıt sunmak için veri topladım. Bunu kapamamız gerek girerken.
Galoş giyiyorsunuz burada.
Ha. Bilmiyorum. Düşüneyim onu.
Her yerde yoktur zaten. Görevli.
Bilmiyorum. Kalabalık ya bugün. Şey yasak. Fotoğraf ve video çekmemiz yasakmış burada.
Arkadaşlar video çekmek yasakmış. Telefondan idare edeceğim. Tamam mı? Beylerbeyi Sarayı 3. Mahmut tarafından 1829 yılında ahşap şekilde yapılmış. Saray 1851'deki yangına kadar şehzadelerin özellikle yazları eğitim aldıkları yer olarak kullanılmış.
Yangın esnasında Abdülmecid'in içeride olması sarayı uğursuzluk sembolü haline getirmiş. Ta ki 1861 yılında Abdülaziz'in emriyle kompleks haline dönüşecek olan sarayın temelleri tekrar atılmış. Saray 3 katlı fakat dışarıdan 2 katı gözüken bir yapıdır. Yaklaşık 2500 metrekarelik bir alana sahiptir. İçerisinde 6 büyük salon, 24 oda, bir banyo ve bir hamam bulunmakta. Harem ve Mabeyni Hümayun yani özel kalem müdürlüğü gibi düşünebileceğimiz devlet işlerinin yapıldığı odalar da bulunmaktaydı. Devlet işlerinin burada da yürütülmesinden dolayı en güzel manzaraya, dekora ve işlemelere sahip odalar gözlemlerime göre buralardı. Bizi ihtişamıyla büyüleyen bu sarayda dönemin en önemli devlet adamlarının da ağırlandığını söyleyelim. O yüzden bazı kaynaklarda konuk evi diye de geçtiğini görüyoruz. İçeride video çektirmediler. Sebebini bilmiyoruz. Ben böyle gizli gizli çekmeye çalıştım. Sonra dışarıda bir çekim yaptık.
Geldiler, bizi uyardılar.
Mimlendiğimiz için dışarıda da böyle bir ekmek ettiler ama ben çektim, rahat olun. İçeride sadece çok az çekim yapabildim. Burayı böylece tamamladık. Ama Haso da çok güzeldi. İş görüşmelerinin yapıldığı oda çok güzeldi. Sebebi ne?
Kabul odası.
Kabul odası. Çünkü yurt dışından elçiler geldiğinde onları çok güzel ağırlamak için ve şov yapmak, gösteriş yapmak için en güzel odalar onlardı.
Şov yapmak.
Tam da böyle boğaz manzaralıydı. Burası da çıkış yerimiz şu an. Haznedar Kalfa'nın odası vardı.
Kalfa. Valide Sultan.
Valide Sultan odası ve iki tane vardı. Biri toplantı odası, biri yatak odasıydı.
Evet. Biri yatak odası gibi. Bunun iskeleye gitmeye çalışıyoruz.
Ama işte iskeleden karşıya geçemeyeceğiz. Yoksa saatleri yazardı. Tek akıllı biz miyiz?
Bir düğün salonuna geldik ayol. Şu düğüne gelelim bari. Burası ne tatlı bir yer Beylerbeyi.
Çengelköy'ün de böyle ara sokakları.
Ha. Hisar da böyle. Çok tatlı. Büyük ihtimalle eskiden bir yalı idi. Dindar Malikanesi diye ben.
Şu anda Berke'yi gezdiriyoruz. Berke Akkaya.
Yeah. Teşekkür. Bunun için doğmuşum açıkçası.
Evet yani belki de olabilir. Belki 66 abonem seni çok sever.
<laughs> Beni seviyorsanız abone olun.
Evet, iskeleye geldik ama çok merak ediyorum.
Hiçbir şey yok.
Gidebilecek miyim?
Alaturk. Bu arada bu Mısırlı Triko çok eski bir marka. Anneannem çok sever. İlk defa mağazasını gördüm. 100 yıl falan olmuştur burada. Cumhuriyet'le beraber kurulan bir marka açıkçası.
<laughs> Bakalım birileri bekliyor. Vallahi ne olursa olsun binelim, tamam mı?
Tamam.
Yani gibi bir şey şu an.
Bugün pazar ama ya. Bak kapalı iskele. Yaşıyor mu?
Da biliyor musunuz? Oo.
Kaçırmışız.
Bakalım hayat nasıl gidiyor?
Hayat iyi gidiyor.
Yani şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Yorucu.
Üsküdar'a doğru gideceğiz, oradan karşıya geçeceğiz falan. Bu trafikte bir şeyler yapacağız. Bari orada biraz muhabbet edelim yani.
Vallahi bu trafikle biz anca imsak vaktinde Üsküdar'da oluruz diye düşünüyorum. Biraz bari şuradaki 100. yıl kutlamalarına katılalım. Diyecektim tam böyle hiç eskiden coşku dolu olurdum. İzmir'deydim ben. Nasıl keyifliydi? Bu sene 100. yılım hiç gram keyfim yok. Coşkulu değilim.
Çünkü bak yine olay ekonomik krize geliyor. Koşturmaktan durup da yani bu da var yaşasın diyemiyorum ben ya.
Diyeyim ben de köprüye mi?
Diye çıkarsın bu. Ay biz köprüye yürümüyoruz neden?
Oradan geçelim direkt.
Aydınlandım. Diyorum başka bir çözümsüzlük olamaz. Bir şey daha olmalı. Ya boş ver çıkalım şu kalabalığı.
Bir şey olmaz.
Hiç sevmiyorum ben kalabalık.
Gazhaneye gidelim dedim Afra'ya ama daha hiç gitmedim gerçekten önceden.
Gitmedim.
Alan orada etkinlik alanına çevirdiler. Eskiden İstanbul'a oradan doğalgaz dağıtımı yapılıyormuş ya da doğalgazdan elektrik falan üretiliyormuş.
Aa,
O eski yapısı duruyor.
gaz merkezi.
Ye İGDAŞ.
İhtaç.
<laughs> Eski İGDAŞ.
Biz bulduk, gazhaneye gidiyoruz. Orada görüşürüz. Biraz yürüyelim.
Keşke ilk orada. Şunu da atayım.
Bu metrobüs durağı bilinmezliğe giden bir duraktır. Köprü durağı ve ama burada inenlerin nereye gittiği meçhuldür mesela her zaman ama ben öğrendim.
Yani <laughs> Beylerbeyi'ne
Arkadaşlar biz şimdi Kadıköy'e geldik. Söğütlü Çeşme taraflarındayız. Şimdi Gazhane'ye götürüyor Berke bizi. Çok fazla etkinlik olduğunu söyledi. Ben de merak ediyorum sabırsızlıkla.
İnşallah fail etmeyiz bunu.
Bu arada şey varmış. Hasanpaşa'daydı benim kampüsüm. Hasanpaşa'nın ama köftesi meşhurmuş. Neresi mesela? Yani Hasanpaşa'dayız şu an.
Ne var ama ya.
Yoldayız. Acaba hangi köfteci diye sormak lazım. Çünkü burada kokar da burada ev yemekleri yapan yer var o kadar yani.
Bak kokuyor ama.
Ben ilk kez Berke'den duydum.
Bu yalan bilgi de olabilir. Çok güvenmem.
Buradan bahsediyorsun be Basbahçe.
Hayır ya.
Vardır ya, bir tanedir.
Belki ben uyduruyorum, emin değilim. Hı.
Şu ayakkabım sürekli bir yere takılıyor biliyor musun? Bu ayakkabıda bir sıkıntı var.
Ay,
Vurduğumda baş parmağım acıyor öyle işlerde.
sana bir önerim var bununla alakalı. Giymeye bir...
Mikropları at.
<laughs>
Mikropları at, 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 at.
Afra'nın yaşadığı yerde canım arkadaşım Gül'ünle otururken gece saat 12 suları senin evin orada bir park çay bahçesinde oturuyoruz, tamam mı?
Benim ev mi?
Gül'ün hep meşhurdur böyle silah saldırılara uğramamız.
<laughs>
Bir anda havaya silahlar açıldı. Çatışmanın ortasında kaldık. Afra'nın evine 2 dakika falan uzağız ama. Biz korktuk tabii doğal olarak çatışmanın ortasında kalınca.
Ya
Afra'nın yanına gittik. Afra da bir restoranda yemek yiyor yakında. Biz ayrı çay içiyoruz. Ayrı takılıyoruz.
yeni geldim. Dedim madem ben yemek yiyeyim ama hiçbir şeyden haberim yok.
Sonra Afra'nın yanına gittik. Afra çatışma çıktı, hadi gidelim. Korktuk bir. Durun dedi, dürümümü yiyeyim öyle gidelim.
Böyle bir anımız.
Ama şöyle bir şey var. Mahallem öyle terör mahallesi değil.
Tesadüfen oldu.
Tesadüfen olan bir şey.
Bizim şansımıza.
Bunlar öyle bir anlatıyor ki ya, çok komikti o akşam ya.
Korkunçtu çünkü.
Böyle gelmedi. Her şey sakindi ben geldiğimde. Böyle
Kaçtılar çünkü. Bir kere de Eskişehir'de oturduğumuz mekanı taradılar ya Gül'ünle. Şok olduydu. Çok eski. 2015-2016 falan oturuyoruz. Neresi biliyor musun? Social'ın yanındaki ya da Social.
Barlar Sokağı'ndaki
Barlar Sokağı'nda bir yerdeyiz yani. Oturuyoruz bir anda çat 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 çat. Silah açıldı içeri ama bayağı bildiğin taramalıyla. Biz yere eğildik falan, içeri koştuk böyle.
mafyatik olayların içindesin.
Evet, biz öyleyizdir.
Mafya nerede sen orada.
Gül'ünle ben Ezel, Kurtlar Vadisi.
Hep seni mi, sizi mi takip ediyorlar acaba?
Bilmiyorum, İstanbul'da da peşimizi bırakmadılar. Mafya Afra'nın evinin yanında çatışmaya şey oldu.
Çocuğumuz olsaydı belki. Belki beni inanılmaz güzel bir yere getirdi arkadaşlar. İstanbul'a ilk geldiğimde görmem gereken bir yermiş. Ama tek sıkıntım var, çocuğum yok.
Ama ben ne dedim? Aktivite dolu bir yere geleceğiz dedim. Aktivite dolu bir yere geldik. Müze sergi falan da var ama kalabalık. Yüz boyama ve sosis balon atölyesinde sıra varmış.
Sıra nerede buranın müzesi?
Bunlar hep müze.
Girelim bari, hadi gel.
Giriliyor mu ki?
Bilmiyorum, bak giriliyor gibi.
Bu iklim müzesi burası.
İklim müzesi. Peki
İklim değişikliğinin tarihsel değişikliğini, tarihsel seyrini izleyeceğimiz bir...
ne ve gazların ve sıcaklıkların nasıl arttığını, sera gazlarının hangi insan faaliyetlerinden kaynaklandığı bu binada izleniyormuş. Geç bakayım belki. Ne yapıyormuş aşkım?
Aa, ateş ölçüyor.
Güneşten gelen enerji ve elektromanyetik tayf. Çok tatlısın. Fotoğrafını çekebilir miyim? Ver telefonunu.
Bu nedir?
Hadi bakalım. Light Rose.
Memelilerin atasıymış bu. Evet, hepimizin o zaman mı?
Yani beş parmaklı olması da gerçekten biraz fazla benzerlik taşımıyor mu?
Büyüklüğü 2,5 metreye ulaşabilirmiş. O işte meteor düşüyor ya dünyaya. Yok oluyor dünya. Yok olmamış.
Nasıl yaşamış peki? Nasıl hayatta kalmış ki? O da değişik.
Onu kendisine soralım.
Memeli olduğu için mi acaba?
Bu memelilerin atası 250 milyon yıl önce yaşıyormuş.
Sonradan dinozorlar.
Sonra dinozorlar geliyor.
50 milyon yıl önce o zaman.
Buradan şimdi ne oluyormuş? Olay ne ya?
Gaz gidiyormuş.
Bando'yu izleyeceğiz. 100. yıl coşkusuyla beraber. Majörü gördük. Arkamıza direkt kim geldi?
Güleyim tabii ki.
Herkes senin bandoya bak. 5 kişilik, 6 kişilik.
Çit.
Şu an Kadıköy'e geldik. Mehmet Efendi'nin bayisi var ya, o kadar güzel kokuyor ki burası.
Oh.
Seviyorum buranın kokusunu. Bugün ne kadar yol yaptık?
Bugün var ya, bütün Anadolu yakasını gezdik.
Siz de gezmedik canım.
Sayılır hadi. Gel buradan gidelim, Beyaz Fırın'a da bakarız.
Da.
Belki süslemişlerdir.
Ya kalabalık ya, o yüzden şey yapmak istemedim.
Kalabalıkmış bu arada. Su alalım bir de.
Burası hep böyle oluyor.
Ben o kadar susadım ki Kerbela'da kalmış gibiyim.
Ay.
Biri geğirdi.
Ay geğirmedi. Meyveler düştü. Ya da sandığı boşalttılar. Şuna bakın ne kadar güzel. Bomba.
Var abi.
Tropik.
O da.
Ananas, portakal, elma. Sen de al. Yani işte Kadıköy bildiğimiz gibi biliyorsun.
YouTube'daki vlogların %90'ının çekildiği.
Yer mi diyorsun?
Evet bence.
Beşiktaş da öyle ama mesela sokak röportajlarında Beşiktaş da çok fazla kullanılıyor.
Öyle. Taksim de öyle.
Taksim'de artık bir şey kalmadı.
Artık evet.
Röportaj bile yapılmıyor doğru düzgün. Çünkü yabancı var, Türk yok ya, niye?
Ben seviyorum.
Merhabalar. Röportaj yapabilir miyiz?
Merhaba. Tabii ki. Ne iş yapıyorsun?
Yani bugün bir gezdik bir gezdik.
Bayağı gezdik.
Güneş camdan bana vuruyor ve beyaz gibi duruyorum. Sanki şu an spot ışığı varmış gibi.
Masamızın aşırı büyük olması hakkında siparişlerimiz geldi galiba.
Dursak geldi mi?
Şimdi bir şey diyeceğim Allah aşkına.
Evet. Heh. Arkadaşlar San Sebastian gibisi var mı ya?
Teşekkürler. Ama bunun içinde işte meyve var, muz, çilek, krema var bir kere daha. Bir de pirinç patlağı gibi şeyler var.
Hı hı.
Pasta da güzel gözüküyor ha.
Herkes doyumsuz biliyorsun. Bir acıktın sen.
Bunun üstüne ben pastayı da yerim mesela.
Şimdi bir acıktın. Şimdi biz şunları yiyelim. Sizi bir yere koyamıyorum. Koysam koyacağım. Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. Sadece bir yudum al ve ok ol.
Çok iyi ya.
Ama kreması var.
Fark eder mi?
Ha.
Şimdi alıyorum. Çileğinden de aldım.
Aha.
Fondü gibi bu ama.
Aha. Ha.
Maksimum San Sebastian yumuşaklığında olacak. Bu bayağı şey, krema.
O da yumuşak. Bir de bence porsiyonlar küçülmüş.
Diyorsun.
Bu normalde daha büyük oluyordu.
Ekonomik kriz görüyorsun her yerde.
Viyana'yı da vurdu.
Hı?
Viyana'yı da vurdu.
Kahvede hiçbir şey anlamadım.
Niye?
Kahvesinden.
Americano istemedim.
Keşke öyle yapsaydım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Her like bir destek. Şimdi kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır izlerken, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle.
Topu Berke'ye de attım. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.